Herkese yeni bir videodan merhaba. Uzun süre kanala video atamıyordum. Bir yerlere gidemiyorum. Şu an ama bir plan yapacağım ve bir yerlere gideceğim. Artık orası neresi olur bilmiyorum. Bugünkü videomuzun konusu şöyle bir şey yapayım dedim. Bizim fotoğrafçılık dersinde portre fotoğrafı istedi hoca. Sokakta portre. Ben de bunu video yapayım dedim. Şimdi şöyle bir sistem yaptım. Onu size şimdi kameranın diğer açısıyla göstereceğim. Şimdi şöyle kameranın üzerine fotoğraf makinesinin üzerine kamerayı koydum. Böyle bu şekilde videoyu izlerken siz fotoğrafı da ayrı şekilde düzenlerken göreceksiniz. Şimdi durağa doğru geçiyorum. Oradan otobüse bineceğim. Sokak fotoğraflarımızı çekmeye başlayacağız. Evet, şimdi çarşıya geldim. Burada insanların yoğun olduğu yere gideceğim ve portrelerin izin isteyerek çekeceğim. Şurada da Süleyman Demirel'in heykeli var. Göstereyim size. Şöyle. Şimdi şuradan arka taraflara gideceğim. Arka sokaklara. Oradan izin isteyerek portrelerini çekeceğim. Bakalım izin verecekler mi? Göreceğiz. Amcacığım bir resmini çekebilir miyim? Okulda proje için resmini. Resim çekebilir miyim? Çok teşekkür ederim. İlk resmimizi çektik. Şimdi yine aramaya devam ediyoruz. Abi izin verdi. Şimdi devam edelim şöyle. Amcacığım merhaba. Okulda bir proje ödevim var da resmini çekebilir miyim? Çekmeyeyim mi? Tamam, sağ ol. Amca izin vermedi. Güzeldi aslında. Sigara mıgara da içiyordu böyle bir. Şimdi devam edeceğiz. Merhabalar. Ya bir proje ödevim var da resminizi çekebilir miyim? Sokak portreleri.
Çekemezsin. Ne diye çekeceksin ya, ben bilmiyorum ki.
Sokak portresi ya.
Ha?
Neyse. Sağ ol. Oğlum herkes çektirmiyor, görüyor musun? <laughs> Merhabalar. Ya benim okulda bir ödevim var da resminizi çekebilir miyim? Sağ olasın abicim.
Abi çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi abi izin verdi.
Var mı oğlum, ne geliyor?
Aslında bir yandan da gizli mi çekeyim diyorum ama gizli de çekmek istemiyorum. Sorarak çekeceğim. Bakalım. Merhabalar.
Merhaba.
Amcacığım okul ödevim var da bir resminizi çekebilir miyim? Resim.
Resim çekeceğim.
He.
Neye yarar ben bu adam bir şeye yaramaz ki.
Yaramasın.
İstersen 10 sefer çek.
Tamam çekiyorum o zaman.
Tamam.
Teşekkür ettim, sağ olasın. Amcacığım teşekkür ederim. He?
Meşhur olacak.
Yok ya, okulda bir proje ödevim. Amcacığım sağ ol. Merhabalar. Bir resminizi çekebilir miyim? Tek sizin.
Tek benim mi?
Işık güzel vuruyor, bir de gözlüğünüz falan çok marjinal duruyor o yüzden.
Onu çekme arkadaş ya. Çikin çıkarır bizi ya.
Az şöyle gelsene amcacığım sen. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Başarılı.
Gel amcacığım seni de çekeyim. Gel otur şuraya.
Çikinmiz ya.
Gel.
Gel. Mahsus dedim ben, şaka ettim.
Gel çekeyim ya.
Gel. Gel.
Ya gel.
Gel. Çek bakalım oğlum. Hayırlı olsun inşallah. Hadi oğlum başarılar.
Falan filan diye.
Gazetecilik ve şey Çek lan.
Siz de çekebilir miyim? Çekiyorum amcacığım. Otur oraya.
Çek lan. Onu çıkmaz. Çikin çıkar bizim yanımızda.
Selamun aleyküm. Amcacığım bir resminizi çekebilir miyim ya?
Çekin ya.
Az şöyle gelin.
Anam be. Ekmek isterken iyi burası. Buyurun.
Evet, şimdi karelerimizi dolduruyoruz. 10 tane falan istedi ama elimizde ne kadar çok bulundurursak o kadar iyi. Şimdi lokantadan bir abi beni çek dedi. Bakın şu abi. Tamam mı? Şimdi çekeceğim. Amcacığım resmini çekeyim mi? He? Bankanın sahibi gibisin ha. Ya işte böyle çektik. Ya aslında gizli oldum mu daha iyi oluyor. Ben işte izin alayım çekeyim dedim. Ama ben bunu bir de gizli olarak yaparım. Eğer bu tarz videoyu beğeniyorsanız oraya yorum kısmına yazın ki bir dahakine yine aynı böyle bir çalışma yapayım. Öyle şimdi devam ediyoruz çekmeye bakalım.
Arasan da bulamazsın böyle bir yakışıklı.
Dur abi.
Isparta'da.
Teyzeciğim bir resmini çekeyim mi?
Yok ki.
Öyle çekeceğim. Hatıra. Dur şöyle dön bana. Işık böyle gelsin ha. Sağ olasın.
Teşekkürler.
Rica ederim. Amcacığım merhabalar. Bir resminizi çekebilir miyim? Okulda ya, hoca bakacak. Şöyle bana dön abi, ışık şöyle gelsin yüzüne doğru. Ha. Harika. Havada sıcak. Biraz da yoruldum. Şöyle biraz farklı yerlere gideyim diyorum ama genelde insanların ağırlık olduğu yerler burası. Burası işte çarşının göbeği. İşte burada her yer dönerci. Öğrenciye dayıyorlar döneri. Isparta'ya gelirseniz size bir yer tavsiye edeceğim. Mükemmel. Uğur Pide diye bir yer var sanayinin içinde. İnanılmaz güzel. Orada kesin yemek yiyin. Her şeyi çok güzel. Sucuğunu ayrı bir tavsiye ediyorum. Sucuğu mükemmel. Şimdi devam edelim çekimimize. Karelerimize. Haydi bakalım. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bir güzel kare yakalamaya. Bakalım. Merhabalar. Amcacığım bir portrenizi çekebilir miyim?
Hayrola?
Ya okulda öğrenciyiz.
Tabii oğlum.
Abi bir de seni şöyle bakarken alayım. Şu tarafa bakarken. Aynen. Bu tarafa bak. Heh. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol amcacığım. İyi günler diliyorum.
Fotoğrafçılık falan filan değil mi?
Aynen, fotoğrafçılık öğrencisiyim. Sağ olun. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bugün yani güzel kare bir iki tane var. Siz bakın hangi kareyi beğendiyseniz onu yazarsınız yorum olarak. Eğer bu videoyu beğendiyseniz yorum yazın ki bir dahakine yine böyle bu tarz sokak fotoğrafçılığı ile ilgili portre olur, ne bileyim daha farklı bir çalışma yapabilirim. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yeni videolarda görüşürüz.